Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nişanlanacağım. Evet. Şimdi hemen bir üstümü değiştireceğim. Şurada böyle bir tane elbisem var. Hemen bunu giyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Bu tacımı çıkaracağım. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Şimdi birazdan gelirler zaten. O sırada da evi temizleyelim. Şöyle. Aynayı falan silelim şöyle. Alayım. Böyle böyle. Tuvaletten başlayalım. Şunu da alalım. Heh. Tamamdır. Şöyle yerleri de silelim. Her tarafı sileceğim. Tamamdır. Şimdi mutfağa geçelim. Masaları silelim. Şunu bir bırakalım. Şöyle silelim, silelim duvarları. Her tarafı silelim. Şimdi yerler. Tamamdır. Şimdi en önemli salon. İlk bir yerleri sileceğim. Şöyle. Şimdi bunu buraya koyalım. Duvarlar. Tablo. Tamamdır. <laughs> Başka benim odam var. Birazcık silelim burayı da. Benim odama giren olmaz ama yine de olsun. Silelim. Temiz olalım. Evet. Şimdi koyalım bunları. Tamamdır. <clears throat> Şöyle birazcık bekleyelim şurada. Ding dong, ding dong, ding dong. Aa, geldiler herhalde, bir bakayım. Çıkırt. Aa anne, siz mi geldiniz? Evet, biz geldik. Uy, uy. Uy, ne kadar güzel olmuşsun. Evet ablacığım, çok güzel olmuşsun. <clears throat> Birazdan diğerleri de gelir. Hadi gelin siz oturun şöyle. Ben de şuralara minder koyayım. Hop, son minderi de koydum. Tamamdır. Birazdan gelirler. <laughs> Kendime de sandalye koyayım. Tamamdır. Ben de oturayım. Ding dong, ding dong.
Yine kapı çaldı. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. <clears throat> Hadi oturun. Tamam. Oğlum versene. Çiçeği, çikolatayı. Aa, doğru. Teşekkür ederim. <clears throat> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <clears throat> Ben bunları bir koyayım mutfağa. Sonra dağıtırız. Ay, neyse. Dolaba koyayım bari. Şunu da odama koyarım. Şimdilik burada dursun. Aa, aynı çiçek. Bunu da buraya koyarım. Şöyle dursun. Tamamdır. <clears throat> Ne zaman başlayacak? Bilmem. Birazcık konuşalım bir. Tamam. <clears throat> Siz kına yapacak mısınız? Yapmayı düşünüyor musunuz? Evet evet. Yapmayı düşünüyoruz. Birkaç saat sonra. Pardon, birkaç dakika sonra. Artık başlayalım. Evet. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi biz de gidelim bari. Tamam. Hadi. Tamamdır. Woohoo. Tamamdır. Takılar ablacığım tamamdır. Şöyle bilekliğin, bileziğin yani, kolyen, küpelerin. Tamamdır. Başka bir şey yok. Tamam. <clears throat> Tamamdır. Artık çikolataları da dağıtalım. Tamamdır. Alın. Al anne. Abla al. Al. <clears throat> Baba al. Siz de alın.
Tamamdır, ben de alayım. Nyam nyam nyam. Nyam. Ay. Düştü ya. Nyam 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 nyam. Neyse. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ay. Ya. Üf ya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ay. <clears throat> Tamamdır. Biz artık gidelim. Tamamdır. Hadi. <clears throat> Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Allah. <laughs> Tamamdır. Biz biraz daha kalalım. Tamamdır. <laughs> Şöyle ben de oturayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Abone olup like atmayı